Tarihte bugün bin beş yüz on iki Yavuz Sultan Selim'in tahttan indirdiği ikinci. Bayezid, Dimetoka yakınlarında hayatını kaybetti. bin beş yüz otuz sekiz Kalvinizmin kurucusu John Calvin ve yandaşları Cenevre'den sürgün edildi. bin altı yüz kırk yedi Alce Young, Amerikan kolonilerinde cadılık suçlamasıyla idam edilen ilk kişi oldu. bin sekiz yüz otuz iki Quebec'te Asya kolerası salgını başladı. Yaklaşık altı bin kişi hayatını kaybetti. bin sekiz yüz seksen dokuz Eyfel Kulesi'nin ilk asansörü halka açıldı. bin sekiz yüz doksan dört Rusya'nın son çarı ikinci. Nikola taç giydi. bin sekiz yüz doksan yedi Bram Stoker'ın dünyaca ünlü Dracula romanı yayımlandı. bin dokuz yüz on dokuz Yunan ordusu İzmir'in ardından Manisa'yı da işgal etti. bin dokuz yüz yirmi altı Milli mücadeleye katılmayan memurların görevlerine son verilmesine ilişkin kanun kabul edildi. bin dokuz yüz otuz sekiz Mustafa Kemal Atatürk Ankara'dan son kez ayrıldı. bin dokuz yüz kırk altı Türkiye'de belediye seçimleri açık oy gizli tasnif yöntemiyle yapıldı. Seçimler olaylı geçti. bin dokuz yüz elli yedi Bolu'nun Abant bölgesinde meydana gelen yedi virgül bir büyüklüğündeki depremde elli iki kişi hayatını kaybetti. bin dokuz yüz altmış üç İskenderun Gazeteciler Cemiyeti kuruldu. bin dokuz yüz altmış altı Denizli'de Çelik Yeşil Spor Gençlik ve Pamukkale Gençlik Kulüplerinin birleşmesiyle Denizli Spor Profesyonel Futbol Kulübü kuruldu. bin dokuz yüz altmış sekiz Başbakan Süleyman Demirel, düzeni değiştirmek isteyenler meczuptur, anarşisttir açıklamasında bulundu. bin dokuz yüz yetmiş Sovyetler Birliği yapımı Tupolev Tu yüz kırk dört'ün süpersonik uçağı, Mach iki hızını aşabilen ilk ticari hava taşıtı oldu. bin dokuz yüz yetmiş iki A B D ve S S S B arasında balistik füzelerin sınırlandırılması antlaşması imzalandı. bin dokuz yüz seksen iki Yılmaz Güney'in senaryosunu yazdığı ve Şerif Gören'in yönettiği Yol filmi, Cannes Film Festivali'nde Altın Palmiye ödülünü Costa Gavras'ın Kayıp filmiyle paylaştı. bin dokuz yüz seksen üç Sosyal Demokrasi Partisi SODEP kuruldu. Genel Başkanlığa Erdal İnönü seçildi. bin dokuz yüz doksan üç Salman Rushdie'nin Şeytan Ayetleri kitabını yayımlamaya başlayan Aydınlık Gazetesi toplatıldı. bin dokuz yüz doksan dokuz Danıştay sekizinci Dairesi, başı açık görev yapmayı kabul etmeyen başörtülü memurların uyarı cezası verilmeden işten çıkarılmasına karar verdi. iki bin üç Ukrayna Hava Yolları'na ait bir uçak Trabzon'un Maçka ilçesi yakınlarında düştü, altmış iki asker ve on üç mürettebat hayatını kaybetti. iki bin altı Endonezya'da meydana gelen altı nokta üç büyüklüğündeki Java depreminde en az beş bin yedi yüz kırk dokuz kişi öldü, otuz sekiz bin beş yüz altmış sekiz kişi yaralandı ve altı yüz bin kişi evsiz kaldı.
Doğumlar ve ölüm yıldönümleri: bin yedi yüz doksan dokuz Rus şair ve yazar Alexander Pushkin doğdu. bin sekiz yüz seksen üç Cezayir'in bağımsızlık mücadelesinin öncülerinden Abdülkadir Cezayiri Efendi vefat etti.